Türkiye bir deprem ülkesi ve uzmanların da sık sık dile getirdiği gibi depremle yaşamaya alışmak gerekiyor. İşte tam da bunun için İstanbul Teknik Üniversitesi ve Türkiye Deprem Vakfı işbirliğiyle oluşturulan deprem tırı yollara düştü.
İşte yedi nokta dört şiddetinde deprem olması halinde yaşanan manzara. İçi ev şeklinde düzenlenmiş tır simülasyon sistemiyle birebir deprem şiddetini yaşatıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Türkiye Deprem Vakfı işbirliğiyle hazırlanan tır, halkı deprem konusunda bilinçlendirmeyi amaçlıyor. Deprem tırı seksen bir ili karış karış dolaşacak. İlk durak Zonguldak.
Deprem sırasında neler yapılması gerekiyor? Evimizde deprem öncesi ne gibi önlemler almamız lazım? Bunları eğitim sırasında e, okullarda öğrencilere, kuruluşlarda, fabrikalarda, sanayi tesislerinde personelimize, halkımıza iletmek.
Tur iki bin on dört yılına kadar tekrarlanacak.